Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle beraber sezon 19 yeni booyah Pass'ini alacağız. Bir de Evo Parafal falan gelmiş. Orada bir elmas harcarız belki. Zaten sezonun 18 booyah Pass'ini de bir ay önce almışım. O da 2 video önce falan yani bakabilirsiniz. Bu da kanalın aktifliğini ne kadar bıraktığımı gösteriyor zaten. Size söyledim bunu. Yani normalde haftada bir, iki haftada bir video gelir dedim. Şu an 5 gün geçti. Ama bir aydır da booyah Pass almıyordum ve 2 video önce almışım. Anladın mı? Yani şu an kanalda bir dengesizlik var. Yani canım ne zaman isterse o zaman video çekiyorum yani. Buradan bunu anlayabilirsiniz. Şu an 5 gün geçti. Önceki video 5 gün önceydi. Bir hafta bile olmadan çekiyorum. Belki de diğer video bir ay sonra, 2 hafta sonra haftaya gelir yani. Bilmiyorum. Ayın 4'ü ile 5 Perşembe Cuma zaten finaller bitecek. Ondan sonra belki de iş hayatına yüksek ihtimal bu yazın bayağı bir işle çalışacağım yüksek ihtimal. Çünkü para falan filan lazım. Yani burada oyunda çok vakit harcamaya gerek yok diye düşünüyorum. Sonuçta bir faydası da yok şu anda bize. Arada bir gelirim, video atarım. Öyle yani. 839 elmasa bunu zaten alacağız. Direkt burada alıyoruz. Çalışmak lazım arkadaşlar. Yazın bence boş durmayın siz de. Çalışın. Eğer yaşınız falan böyle 15 ise bile çalışın yani. Öyle çok küçük değilseniz gerçekten çalışmak lazım. 19 kez açıldı. Güzel. 19. booyah Pass hayırlı olsun. Alırız. Çok da önemli değil dediğim gibi. Buradan direkt topla geç. Kız seti falan var şöyle. Bunları direkt gösterelim zaten. Şöyle yumurta, Paskalya yumurtası misali gözüken bir olayı var. Ya bunları direkt alıyoruz. Şuradan hemen bakayım şu yeni gelen bir ortak falan varsa ona bir bakalım. Yok. Direkt salla geç. Buradan da hemen bunun seviyesini alıyoruz. 55 seviye şu an, evet. Şuradan 500 elmasa direkt bunu alalım. Başımız ağrımasın hani. Sonradan uğraşmayalım diye. Bunu da aldık. 105 seviyelik bir olayımız oldu şu anda. Erkek setinde böylece almış olduk. İşte şöyle bir çanta, havalı kaz çantası. İfademiz var şu şekilde. Kaz dansı ifadesi. Gerçekten ifade güzel bu arada, onu söyleyeyim. İfade hakikaten güzel. Bu gök tahtası da yine hoşuma gitti benim. Ördek falan olayı. Pala deseni fena değil. Sadece fena değil. Kullanmam. Şöyle bir şort da güzel. Kesinlikle güzel. Yani böyle garip, enteresan, en enteresan booyah Pass'lerden biri olmuş. Çünkü farklı olduğu için farklı olursa severiz dediğim gibi. Şuraya hemen gidelim arkadaşlar. 17 günlük şöyle bir SKS Düşes. Kırlangıç isminde bir SKS. Bu fullenecek yüksek ihtimal. Booyah Pass falan filan. Burada M1873 Şapşal Kaz isminde. Ya şu şeyleri, seviyeleri niye göstermişler? Çok kötü olmuş ya. Karışık gözüküyor yani silahın hangi özelliği falan filan. Hani detaylıca bakmak lazım abi cidden hangisi daha iyi falan diye. Kafam karıştı benim ya. Keşke şu seviyeyi, hani özellikleri de seviye getirmeseydiniz abi. Ne kadar saçma şeyler ya. Arkadaşlar cidden yani Silah özelliğinin seviyesini bakmam lazım tek tek. Hangisi daha şey falan filan. Hani uğraştırmışlar bizi bildiğin. 39 tane pala deseni oldu bu arada. Yine burada 102. el bombası deseni. Güzel. Hakikaten patlayışı falan harbi değişik bombaymış. Bunu da kullanalım. Eğlenceli gözüküyor da cidden şu yani özelliğe baksana aga. Ya o kadar karıştırmışlar ki ya hakikaten cidden bu saçma, böyle bir şey olmaz ya. Her neyse kaldığımız yerden devam edelim. Şanslı kaz Booyah Pass çarkında şöyle bir olay var. 10+1 çevirmesinde indirim varmış. Zaten Booyah Pass'i aldık. Onda bir sıkıntı yok. Ama biz yine de buradan direkt 10'lu çevremizi yapalım. Yapma. Booyah Pass Premium Plus geldi. <laughs> Yani. O da zaten bana denk gelirdi değil mi? Güzel. Keşke Booyah Pass'i almasaydık diyoruz şu anda. Fakat yapacak bir şey yok. Yani orada bile şansımızı gördünüz, evet. Booyah Pass'i aldık. Normalde bu çarktan bana asla gelmez bu. Ve şu an aldığım için direkt kartı çıkardı. Beni harbiden üzmekten başka bir şey değildi bu ama olsun. Elmas harcadık. Bu çıktı. Neyse yapacak bir şey yok dediğimiz gibi. Evo Parafal çarkına gidelim. Artık bunlar normal şeyler yani. Çok da şaşırmaya gerek yok. Başka zaman gelmezdi sonuçta. 10+1 çevirme 150 elmas. Direkt buradan yapıştıralım en iyisi biz. Direkt geçiyorum. Bir şey gelmedi ve ama şu an şöyle bir şey var. Gene elmas harcamamız lazım değil mi? Çünkü onlu çevirme yaptık. 1400 elmasımız var. Bence hazır buradayken indirimi kullandık. Devam edelim. Sonuçta bir şey gelecek buradan. Ya şunlardan bile gelse aslında çifte gelse çok iyi olur ya, biliyor musun? Ya ama Groza ile şu da gelebilir. Parafal güzel olur. Groza sevmem. Gerek yok ama M1887 olursa en iyisi olur. Evo'da da çok, Parafal'da da çok gözüm yok. Tabi gelirse. Bir şey mi? Gelmeyi düşünmüyormuş. Yani elmas bitti cidden. Şu anda 50 çevirme olmadı mı hala? Bence olmuştu yani. Neyse şu an yeni oldu. Aha da Evo Parafal. Yemin ediyorum güzel. İrfan tufanı geldi. Güzel oldu. Evet, Evo Parafal'ımızı aldık. Elmas bitti ama yapacak bir şey yok. Şöyle arkadaşlar, hasar 1, atış hızı 1 şu anda bunun baktığımız zaman hareket hızını 2 düşüren. Aslında şu an en kötü parafal bu şu an. Çünkü bendeki atış hızı 2, isabet 1 zaten. Ama hasar 1, atış hızı 1. Bunu da şu anlık bir bakalım, deneyelim yani neymiş. Görelim. Sonuçta Evo silah. Ya bunun da Evo'su geldi ya harbiden. Bunun ifadesine bakalım, onu merak ettim.
Evet, bunun arkadaşlar ikinci seviyesi şu şekilde anonsa baktığımız zaman. Üçüncü seviyede böyle havalı bir hal alıyor. Diğer animasyonlar şu şekilde, ölüm animasyonları. Altıncı seviyede hakikaten güzelleşiyor. Bayağı bir güzelleşiyormuş. Cidden bayağı bir güzelleşiyor. 7'ye baktığımız zaman zaten son haline ulaşıyor. Bu da güzel, ifadesi de güzel. İfadesi de güzel. Harbiden güzelmiş. Ben beğendim. Güzel bir silah. Yakışmış diyebilirim. Hani sonuçta baktığımız zaman Groza'dan kesinlikle çok çok daha yakışan bir silah. Hemen şuradan eğitimden de bakıyoruz. Evet. Ateş oranı 2 parafaldan daha seri olmamasına rağmen birinci seviye haline göre hiç de fena değil abi. O kadar seri olmasa da birinci seviyeye göre hiç de fena değil şu an. Şöyle arkadaşlar hemen kasaya gidiyoruz. Aldığımız erkek seti şu şekilde 950 tane üstümüz oldu bununla beraber. Yine aldığımız şort şöyle, bence fena değil diyebilirim. İfadeye baktığımız zaman yine zaten şurada ifadelerimiz yerine geldi. Şu bizim yeni aldığımız ifade nerede, onu bir bulmamız lazım. Toplam 171. ifademiz oldu ama büyük ihtimalle ben kaçırdım değil mi? Yani en yukarıda bir yerdeydi, ben kaçırdım yüksek ihtimal. Öyleyse süper. Evet, şurada kaz dansı ifadesi, direkt bunu aldık. Koleksiyona gittiğimiz zaman yine burada ördek çantamız var. Gene bunu birazcık kuşanabiliriz şu anda. Şöyle bir tane yumurtaya hiç gerek yok. Bu garip bir şey. Bu fena değil. Harbiden bu birazcık garip bir şeymiş. Bu ilgimi çekti yani. Yalan söylemeyeyim şimdi de. Bu harbiden ilgimi çekti mesela. Şunu bir çıkaralım. Ya da bir dakika. Şu byte'ı çıkar ya. Yıldızlar arası hoşuma gidiyor o birazcık. Adından dolayı hoşuma gidiyor. Çünkü öyle bir film var. Bilim kurgu filmi. Interstellar bana göre en iyi bilim kurgu filmi. O yüzden bu adından dolayı beni kazanıyor. Bunu da biraz kuşanalım şöyle. İlgi çekici diye. Büyük ihtimal diğerine döneceğim ama birazcık kalsın. Burada yine arabamız şu şekilde. Bunun tabii özelliği var daha iyi. ATV aldık diyebiliriz. Ördek avatarı. Şöyle bir bayrak. Bayrak kötü zaten. Yine burada diğer aldığımız parçalar şöyle. Silah kutuları bu şekilde. Burada XP %100 kartımız da var. Evet, setin kız hali de bu şekilde arkadaşlar. Kız halinin bu şekilde olduğunu görebiliyoruz. Bu da bence güzel bir set. Arkadaşlar yine bir eski PAK deneyeceğim. Çünkü anılarım canlanıyor. Bunu denemek istiyorum o yüzden. Gözümde fazla büyüttüm eski PAK'ı ve kesinlikle de öyle olması zaten gerekiyor. Hayır.
Adamı görüyorum. Dur. Bir can basmamız lazım. Hocam sakin. Çok güzel aldık. Vallahi çok iyi. Kafa yedi de. Sonra mecburen beni öldürmemesi için vücuda gitti. Yapacak bir şey yok. Hayır ya. Kötü oldu. Şöyle bir tane daha deneyelim. Direkt samanlığa gidiyorum. Mekan. Şuraya hemen. Tamam. Buradan bir zemin 14'ü alalım. Adam üst katta her zamanki gibi pusu var tabi. Peki üst kata basabilir miyiz? Hadi. İyi vurdum. Hop gitti. Süper. Bunu aldık arkadaşlar. Tamamdır. 3 kişi kaldı. Şimdi şurada birisi var. Onu bir gördüm. Aha. Çok yedi. Geliyor. O da çok vurdu, ben de. Hayır ya. Evet arkadaşlar, bu da son elim olsun. Eski peak hazır varken dedim. Ayın 5'ine gidiyor zaten. Büyük ihtimal diğer videoda falan olmayacak yani. O yüzden şöyle bir el daha atalım. Oraya çıkma be. Gene ben M1014'ü alayım da. Çünkü sağlam. Çok iyi oldu. Kaçırmadım. Peki diğer adam orada mı?
Ha burada değil bu. Güzel güzel. Alt katta olabilir. Dur gelebilir şimdi. Tam bu durduğum yer çok iyi aslında var ya. Biri gelirse. Arkadaşlar oyun bu arada bazen sizde de kasıyorsa yazın. Çünkü bende kasıyor. Hakikaten sinir bozucu. Kötü oldu. Adam iyi oynuyor. Bize bence sıkıntı çıkaracak. Dur. Drop'a bakalım. 2 kişi kaldı hadi. Oradan çıkmış da olabilir. Oyun kasıyor. Vallahi kasıyor oyun. Bu üst katta anladım onu. Peki. Hah. Çok iyi. Alırız. Öyle ifade çekersin lan, ne oldu? Yenildiysen çık git yani adabınla. İfadeye falan gerek yok böyle boş boş. Şu emojileri atanlar harbiden oyundan anlamayan insandır yani. Tamam dur şimdi. Gördüm. Oo, çok sıkıntılı pusmuş. Ters taraftan buzumu attım. Yapma bunu. İşte bu kadar. Sonunda bir win aldık. Çok güzel. Eski PAK'ta win. Güzel. Bayağı sağlam oldu. Güzel arkadaşlar. Harbiden iyi oldu. 3 kill 610 hasar. Gayet güzel. Böylece bu videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Eğer ki dediğim gibi bu videoların devamını istiyorsanız like atın diyeceğim ama zaten o bana bağlı bir şey. <laughs> Yani atmasanız da gerçi aynı muhabbet. Bir dahaki videoya bakacağız ne zaman gelir. Yükleme ödüllerini de falan almayı düşünüyorum. Şu anda değil tabi. 17 günlük bir süresi var da. Herhalde alırız yakında. Yan kanala bir uğrayabilirsiniz. Yan kanalda videolar devam ediyor. Orada farklı şeyler atmayı düşünüyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. BEROYUN'la kalmaya devam edin.